Uçurumun kenarında drone'la ne yazık ki çocuğumuzun cansız bedenine ulaşılmış. Ondan sonra cenaze tespit edildi. Muhabirimiz orada. Mahmut'cum, Mahmut Erdoğan. Evet sevgili Mahmut, senden dinleyelim.
Müge Hanım 2 Kasım Pazar günü evinden çıkmıştı. Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman. Onların geldikleri yol aslında burası. Yani Kösali köyüne Bozkurt'tan gelen yolun devamında yaklaşık 16 kilometrelik bir yol. Bu yoldan yukarıya doğru gittiklerinde Kösali köyüne gittiler. Ardından güvenlik kameralarındaki son görüntüler aslında o noktadaydı. Telefonun son bazdan sinyal aldığı noktalarda burasıydı. Daraltılmış bir baz çalışması yapıldı. Ardından maalesef Osman'ın cansız bedeni bulundu. Ancak şunu anlatalım. Köyden aşağıya doğru anne ve oğlu buradan geldiklerinde alt kısma doğru devam etselerdi Bozkurt yönünde gideceklerdi. Ancak bu yola neden girdiler? Onlar mı girdi? Birisi mi onları götürdü? Çünkü burası orman kesim alanının olduğu bir nokta. Yani sıklıkla araçların girdiği bir yer değil aslında. Şimdi bu noktada tabii ekipler tarafından güvenli bir nokta oluşturuldu. Biz şu an buradan aşağı inmeyeceğiz. Çünkü buranın alt kısmında bir göl var. AFAD'a ait dronlar o gölün kenarında maalesef 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın cansız bedenine ulaştılar. Hemen ekipler drone'dan gelen koordinatlar doğrultusunda bu istikametten jandarma asayiş komando ekipleri ve arama kurtarma ekipleri bu yoldan şu anda drone'un aldığı görüntü doğrultusunda Osman'ın cansız bedeninin bulunduğu yere gittiler. Huriye Helvacı da orada mı, oralarda mı, bununla ilgili arama yapılacak. Bu noktaya niye güvenli bir nokta oluşturdular? Çünkü burada delil araması yapılacak. Bakın burası kesim alanına giden zor bir yol. Yani her arabanın kolaylıkla geçebileceği bir yol değil. Burada bir araba izi, bir lastik izi. O lastik izi hangi arabaya ait bunlar değerlendirecek. Yürüme izlerine bakılacak. O izler kimlere ait? Tüm bunlar elbette ki değerlendirecek. İyi bir haber bekliyorduk. Sağ olmalarını bekliyorduk ama maalesef olmadı. Osman'dan kötü ve acı haber geldi. Yalnız Huriye Helvacı'dan henüz bir haber alınabilmiş değil. O haberi almak içinse ekiplerin çalışmaları devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Mustafa İnan telefondan bir görüntü gösterecek. Bakın bu baz istasyonunda yapılan daraltılmış bir çalışma. Alantepe, Köseli köylerinde bu noktada son sinyalin alındığı yer burası. Bu üçgen içerisinde yaklaşık 1 kilometrelik bir alanda BTK'dan alınan veriler doğrultusunda daraltılmış baz çalışması yapıldı ve yapılan bu çalışmada aramalar dronlarla birlikte bu noktaya doğru yönlendirildi. An itibariyle jandarma ekipleri tekrar 5 yaşındaki Osman'ın bulunduğu noktaya doğru ilerleyişlerini sürdürüyorlar.
Anne de oralarda mı? Buraya neden geldiler? Kendileri mi geldi? Yoksa birisi mi getirdi? Elbette ki cevabı beklenen, aranan birçok soru var. O sorulara yanıtlar elbette ki alınmaya çalışılıyor. Bu kapsamda bölgedeki anneyi arama çalışmaları da devam ediyor.
Sevgili Mahmut. Şimdi sevgili Mahmut Erdoğan, şimdi burası benim anladığım kadarıyla anne ile oğlun geze geze geleceği yer değil. Şimdi daha evvel bir yayınımızı tabii sen takip edemiyorsun. Bir hanımefendi de bağlandı. Caminin oradan görmüşler. İşte Mustafa Uslu'yu onlar soyadını öyle anlamış. Mustafa'yı beklediğini söylemiş çocuk, 5 yaşındaki çocuk.